Bir Smart TV satın aldığında kaydı yapmak için ilk yapman gereken şey uzaktan kumandayı kullanarak ilk kurulumu başlatmaktır. QR kodu daha sonra görünecektir. Bu yüzden şimdilik kullanma. İlk ekranda dili ve ülkeyi seçeceğiz. Bunları doğru seçmek önemlidir. Çünkü bu seçim kullanılabilir uygulamaları ve televizyonun bölgesel ayarlarını etkileyecektir. Bir sonraki adım Smart TV'yi Wi-Fi'ye bağlamaktır. Kablosuz ağı etkinleştiririz. Kendi ağımızı seçeriz ve şifreyi gireriz. Bu adım çok önemlidir. Çünkü televizyonun uygulamayla senkronize olabilmesi ve kaydı tamamlayabilmesi için internet bağlantısına ihtiyacı vardır. İnternete bağlandıktan sonra resmi uygulamayı telefonumuza indiririz. İndirdikten sonra uygulamayı açar ve Smart TV arama seçeneğine gideriz. Bu noktada televizyonun açık ve aynı Wi-Fi ağına bağlı olması önemlidir. Böylece uygulama onu sorunsuz şekilde algılayabilir. Uygulama televizyonu bulduğunda sürece devam ederiz. Bir sonraki adım tekrar kumandayla yapılır. Bu yüzden telefonu bir kenara bırakabiliriz. Televizyon ekranında bizden posta kodunu girmemiz istenir. Bu, bölgesel ayarları tamamlamak ve hizmetleri doğru şekilde etkinleştirmek için gereklidir. Bundan sonra televizyon, ilgili uygulamada bir hesap oluşturmamızı isteyecektir. Çünkü hesabı doğru şekilde etkinleştirmek için gelen kutumuzdan doğrulama yapmamız gerekir. E-postayı doğrulayıp tüm adımları tamamladıktan sonra televizyon kurulumu otomatik olarak bitirecektir ve menülerde gezinebilir, uygulamalar indirebilir ve Smart TV'yi normal şekilde kullanmaya başlayabiliriz. Her adımı sakin ve doğru sırayla takip edersen süreç oldukça basittir. Eğer bu eğitim sana yardımcı olduysa kanala abone olmayı ve adım adım anlatılan daha fazla rehber için beğeni bırakmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.